Sevgili Cideliler, burada gördüğünüz yol şehrimizin sahilinden geçen karayolu. Yıllardır kanayan bir yaradır bu sahil yolundaki sıkıntılar. En az bir 20-30 senedir Karadeniz coştuğu zaman sahil yolumuzu alır. Karayolları da bütün Karadeniz'de yaptığı uygulamaları bir kenara bırakaraktan daha Sinop'tan Rize'ye kadar bizim buralarda 11 kilometrelik sahilimizi burada gördüğünüz gibi halkın denize gireceği, yazın 150-200 bin nüfusa ulaşan bu Karadeniz'in gözbebeği ilçesinin sahilini taşla doldurmaktadır. En son bir ay önce yaşadığımız deniz fırtınasından sonra yine karayolumuzda oluşan çökükler için Karayolları'nın bölge müdürlüğünün yine bir hazırlık içinde olduğunu duyduk. Biz ilçe olarak bunu kabul etmiyoruz. Bütün devlet görevlilerini sorumluluk almaya davet ediyorum. Karadeniz'in her yerinde yaptığınız uygulamayı Cide'de de yapın. Biz buralara T mendirek istiyoruz. Bizim 2 kilometre sahilimizi zaten taşla doldurdunuz. Şimdi bir 2 kilometre daha taşla dolduracaksınız. Daha sonra sahil merkezdeki yine dalga vurduğu zaman çöken yerleri de mi taşla dolduracaksınız? 11 kilometre sahilin 2 kilometresini zaten yuttunuz gitti. 2 kilometre daha alacaksınız bizden. Sonra bu 150-200 bin kişilik nüfus denize girmeye nereye gitsin? Biz Bodrum'a mı gidelim yoksa Marmaris'e mi gidelim? Devlet niçin sahip çıkmıyor? Buralar devletin mekanı. Bizi bu mağduriyetten artık kurtarın. Yani devlet bu işe bir el atsın. Sahili doldura doldura bu hale getirdiniz. Bu bir çözüm değil. İlçemize diğer yerlerde yapıldığı gibi yine söylüyorum. T mendirekler istiyoruz. Gelsinler, vazifelerini doğruca yapsınlar. Bizi burada halk olarak da mağdur etmesinler. Bu yapılan insanları kandırmaktan başka bir şey değildir. Bu bir hizmet değildir. Bu Cide'yi karalama, bitirme politikasıdır. Sevgili Cideliler, tekrar söylüyorum. Bu yapılan bir hizmet değildir. Bu Cide'yi bitirme politikasıdır. Yıllardır uygulanan politika hala devam ediyor. Eski zamanlardan beri devam eden politika hala devam ediyor. Tüm devlet görevlilerini ve siyasileri, özellikle milletvekillerimizi bu konuya sahip çıkmaya davet ediyorum. Burada bir ilçenin hakkı gasp ediliyor. Sorumluluğa ve göreve davet ediyorum. Saygılarımla.